Herkese selam arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Kuruluş Osman'ın başrol oyuncusu Burak Özçivit tatilden yepyeni motoruyla yepyeni görüntülerini paylaştı. Eşi Fahriye Evcen ve oğlu Karan'la birlikte çıktığı Bodrum tatilinden yepyeni paylaşımlar yapan Burak Özçivit'in yeni görüntülerinin hepsini videomda sizler için bir araya getirdim. Motor gezintisinden olan bu fotoğraflarını hayranlarının beğenisine sundu. Sizler de en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.